Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğundan, çocuğundan, eşinden, dostundan Mevlam hayırlı geçimler versin. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah'ım bundan aşağı düşürmesin. Arkadaşlarım bugün ben çekimimi gece yapıyorum. Bugün ben ne tarif vereceğim sizlere? Hep yemek tarifi olmasın diye arkadaşlarım. Arada da değişiklik olsun diye. E, bildiğim ne olursa olsun, ne tarifi olursa olsun sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün ben bir tane karışım, karışım yapacağım. Sizler de tabii paylaşın. Ee, çok az bir malzemeyle bu kış içeceği, kışın içecek bir şey arkadaşlar. Ee, kışın çok kullanılan bir şey. Bir buçuk soğanımı soydum. Güzel dışını yıkadım. üç dört diş sarımsağımı da soydum. Burada da iki kaşık balım lazım olacak. Ben bu karışımı kendim yaptım, içtim. İnşallah buna da içeceğim. Nasıl olsa dedim yapacağım. Ben bu tarifi neden paylaşmayayım arkadaşlarıma. Şimdi ben bu karışımı kendim için yapıyorum arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir buçuk soğanım var. Soğanlarımı yemeğe doğrar gibi incecik kıyacağım arkadaşlar. Ben bu karışımı yapacaktım. Nasıl olsa dedim karışımı yapayım. Ben bu tarifi de arkadaşlarıma vereyim. Belki bir faydam olur, bir faydam dokunur arkadaşlar. Allah razı olsun demeniz yeterli. Ee, ben bildiğim bütün bilgileri sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. O yüzden dedim bugün yemekten sonra karışım yapacaktım. Şöyle çok da kırıklamayacağım. Çok da iri değil, normal şekilde. Evet, şöyle doğruyorum. Tabii ki herkesin bünyesi bir değil arkadaşlar. Bana iyi geldi ama sizleri bilemem tabii ki. Herhangi bir hastalığınız, şekeriniz, tansiyonunuz e, şimdi nasıl nasıl değil bilemem. Ben buna benim mideye en endoskopi yapıldıydı arkadaşlar kaç sene önce. Ondan sonra benim öksürüğüm geçmedi.
Şuradan bir Instagram'a video çekeyim bir şey.
He?
Sen devam et. Instagram'a video çekeceğim. <laughs>
Şöyle soğanlarımızı doğradıktan sonra kavanoza da alacağız. Kavanozu koyacağız bunları arkadaşlarım. Burada da üç dört diş sarımsak var. Aralarını koymak için. Biliyorsunuz sarımsak, soğan antibiyotik niyetine kullanılıyormuş arkadaşlarım. Kışın çok tüketmemiz lazımmış. Tabi sevene, sevmeyene bilemem.
Şimdi şöyle karışımıma kavanozumun içini koyuyorum. Çekiyorum bakın, çekiyor. Arada sarımsaklarını atıyorum. Şöyle soğanımızı koyalım. Soğan da acıymış, gözümü yaktı ha arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elimden koydum şöyle arkadaşlar.
Nasıl olsa sen içeceksin anne.
Evet, elinin lezzeti daha güzel oluyor. Nasıl olsa ben kendim için. Şöyle koyduktan sonra arkadaşlarım kavanozu koyduk. Şimdi iki kaşık çam balı. Çam balı lazım. Şöyle <laughs> orijinal bal mis gibi de koktu.
Orijinal bal. <laughs>
Uy, dur.
Ne yaptın?
Dışına kıttık şöyle dolaydık sevim. Neyse gari yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlarım ikinci kaşığımı koyuyorum.
Ben aradan çıkıyorum ama Instagram'da Reels videosu paylaştığımız için
Şimdi arkadaşlarım
Instagram hesabımızda yorumlara yazarım. Anne sabitlersin.
Instagram'dan da bizleri takip ederseniz çok seviniriz. Ee, videolarımızı arkadaşlarınıza da önerirseniz ona da seviniriz.
Ee, evet, Instagram'daki videolarımızı kaydederseniz çok seviniriz. O zaman keşfete düşmemiz kolay oluyor.
Onu aydınlatmışsayım nasıl oluyorsa.
Reels videolarımızı e, beğenip yorum yapıp kaydetmeleri yeterli ama kaydetmeleri daha çabuk düşürüyor keşfete.
Hı. Ben bilmediğim için Nursevim tarif ediyor arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlarım balımızı ilave ettik. Şöyle göstereyim. Şimdi ben buna ellemeyeceğim. Ağzını kapatacağım. Ee, buzdolabında da bekletebilirsiniz. Dışarıda da bekletebilirsiniz. Ben buzdolabını koymayacağım. Tezgahımın bir kenarını koyacağım. Allah nasip ederse sabaha kadar bu sulanacak. Sizlere de suyunu süzüp göstereceğim. Gerçekten kışın öksürük, öksürüğü boğulanlar, mesela grip olanlar bunu içerse daha çabuk bir günde faydasının olduğunu göreceksiniz arkadaşlarım. Gerçekten bir günde hemen fayda edecektir. Çok öksüren insan azaldığını da kendiniz de fark edeceksiniz. Tabi herkesin dediğim gibi bünyesi bakın bal aşağı inmeye başladı aralarından. Bu tamamen tamamen bal aşağı varacak arkadaşlarım. Ee, dediğim gibi hepsi antibiyotik bundan. Antibiyotik olması <laughs> çok iyi bir şey. Şimdi ben bu karışımımı böyle kapatacağım. İnşallah yarın süzgeciden süzüp sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Şöyle koyalım. Yarın kaldığımız yerden sizlerle hep beraber devam. Tekrar merhaba arkadaşlarım. Şöyle bakın. Benim soğan kürüm iyice sulandı. Karışımım oldu arkadaşlar. Ama dediğim gibi yirmi dört saat durması lazım. Şimdi bunu süzeceğim. Şöyle kavanoz getirdim ama şöyle sığmayacak herhalde arkadaşlarım. Dışını taşmasın diye. Nasıl sulandığı belli zaten. Bakın. Çocuklara da içirebilirsiniz. Herhangi bir zarar olmaz. Çünkü soğanın, sarımsağın ne zarar olacak arkadaşlar. Gördünüz mü değerli takipçilerim nasıl sulanmış? Tamamen hepsini boşaldık. Zaten soğan, sarımsak antibiyotik arkadaşlar. Ben bu karışımın sayesinde geçen sene öksürükten kurtuldum değerli takipçilerim. Şimdi tekrar süzgecine doğal antibiyotik arkadaşlar. Hem balgam söktürüyor hem öksürüğünüze kesiyor. Gerçekten ben beğenmediğim hiçbir tarif vermem arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Karışımım böyle oldu değerli takipçiler. Gördünüz mü? Balına sarımsak, soğan içinde hiç değişik bir şey yok. Gördüğünüz gibi şöyle. Ben aç karnına alamadığım için tok karnına alıyorum. Bilhassa sabah akşam birer yemek kaşığı olsun, birer tatlı kaşığı olsun. Çocuklarınıza da geçen sene Selim'e de içirdik. Ee, şurup kabını koyduk. Şurup şişesini koyduk, öyle içirdik. Yoksa içmedi. Dediğim gibi şurup sandı içirdik. Gerçekten de hem nefesiniz rahatladı, hem öksürüğünüze hem de balgam söktürüyor. iki üç gün sonra hemen siz de fark edeceğiniz zaten. Tabii ilk gün, bir iki gün rahatlatır, iyice kesmez. Bundan sonra kesmiş olduğuna tamamen inanırsınız. Posasına da böyle burada koyduk. Şöyle böyle arkadaşlarım, bugünkü tarifimiz böyle. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Görüşürüz değerli takipçilerim.